Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yine elektrikli Fantom pratik süpürgeyi çekeceğiz. Bu sefer yeni e, bir ayak çıkmış. Orijinal bir ayak. Daha etkili değil mi? Daha destek veriyor.
Evet.
Onu göstereceğiz. Elektrikte de göstereceğiz. Süpürge aynı süpürge. Bizde sürekli bundan oluyor. Seviyoruz çünkü pratik kullanması hafif. E, hem onu söyleyeceğiz hem de burada bu yeni ayaktan bahsedeceğiz. Şu eski süpürge. Bunda kullanıyor muyuz?
Kul- İkisini de kullanıyoruz ama artık bu ayağı aldıktan sonra hep griyi kullanıyorum.
Evet. Evet, bunu kullanıyoruz.
Çünkü daha kolay. Aslında normalde ikisini de kullanıyordum.
Yani
Ama ayak taktıktan sonra hep genelde onu kullandım.
evet. Evet, eski ayak daha bir sert gibi e, geldi bana.
Şey, bunun işte kıl toplama falan zeminde şeyleri var.
Evet. Yani bu özellikler var.
Bu parçayı ayrı aldık.
Birazdan evet ayrı aldık. İnternetten aldık. Yoksa süpürge aynı duruyor. Birazdan bundan bahsedeceğiz.
Sadece bir aparat süpürgeyi, aslında çekim gücü bu süpürgelerin çok iyi diye daha önceki videolarda anlatmıştık.
Evet.
Ee, bu şimdi e, bunlar aslında Dyson diye geçiyor. Tabii Dyson gibi olamaz da. Ama bu tarz süpürgenin kesinlikle e, bir ayak bile bu kadar değiştireceğini ben düşünmezdim. Ben hep Dyson alırım diye düşünüyordum bunlar şey olunca. Ama şu an çok da büyük bir ihtiyaç mı deseniz değil.
Yani fiyat performans olarak gayet iyi galiba.
Ya tabii canım, öğrenci evleri, yaşlı evleri, Dyson taşıyamayanlar için çok iyi.
Yani yani evet. Gayet iyi yani.
E, fiyat olarak çok iyi. E, bir de e, bunu bir şey olsa hiç canı insanın acımıyor.
Evet.
Bozulsa bile.
Yani bir şey olsa evet.
E, ama diğer tabii yüklü meblağ verdiğin zaman.
Evet. Bunu yanlış koyuyoruz aslında. Şu anda mesela ben bunu duvara yaslasam kayıp düşebilir. O yüzden yere yatırmak lazım değil mi yani?
Ben aslında bunu ben hep yere yatırıp bırakıyorum.
Çünkü bunları yere yatırmak lazım. Daha önce bir düşmüştü.
Çünkü düşer, düşüp kırılır diye.
Yani şu ince plastik sap zaten düşebilir. Kesin düşer yani.
Hı hı. Zaten bunların en büyük sıkıntısı o yere yere koymak. Hani Dyson'ların aparatları var, takıyorsun.
Evet.
Ama aslında bunlar da yapılabilir. Arkada yeri var biliyor musun?
Yani vardır da bu yani böyle pratik bir şekilde yere bir çekyatın arkası olur.
Aslında duvara bir şey monte etsin, oraya takılır. Evet.
Herhangi bir yer olur. Yani konabilir.
Yere, yere yatırıyorum ben.
Yani evet, o şekilde olabilir.
Yerim hı hı.
O zaman elektriğe takalım, çalıştıralım. Yine konuşuruz. Evet, elektriğe taktık. Şimdi bir e, çalıştıralım. Prizi de uzun yani iyi. Bir bakalım sesine. Evet. Normal iyi. Sesleri çok değil.
Mutlaka mutlaka e, hareket ettirmen gerekiyor. Çünkü hareket et, evet, aynı tekliyor.
Evet. Böyle
Hatta geri bile gerek yok.
bu şekilde alıyor.
Evet. Aynen böyle.
Başka da bir şey yok yani.
Yok yok, e, bütün kılları tüyleri topluyor halının üstüne.
Hmm, evet, çok iyi ya.
E, çek.
Hafif tek elle şu an çekim yapıyorum. Bir elle şey, bir elle kamera, bir elle diğer elle yapıyorum yani hiçbir şey yok.
Aslında hiç geri getirmene gerek yok. Dyson'dan Gibi sadece devam et.
Hmm.
Devam et.
Şimdi burada evet.
Devam. Aynen böyle. Geriye gerek yok. Bir tur yetiyor.
Evet. Burada içindeki şey dönüyor.
Evet. Aynen öyle. Hareket ettirince dönüyor.
Peki.
Dyson'lar da kendi kendine dönüyor ya.
Tabii tabii. Ha. Şu an dönmüyor ama hareket ettirince dönüyor.
Bunda evet, hareket edince dönüyor.
He.
Sadece keşke durup duran, durup, durmuş haliyle de dönse.
Evet.
Ama bu hali bile çok iş gördüğü için. Tamamen size tavsiye edelim dedik.
Hafif ya, evet.
Ya biz çok memnun kaldık. Hatta bayağı iki aydan fazladır kullanıyoruz.
Ucun e, adı ne geçiyor internette alacak için? E, Fantom ucu falan diye mi geçiyor?
Evet evet, Fantom.
Fantom yeni uç falan diye mi geçiyor?
Şey, zaten bak orada yazıyor. Onu daha çok çekersen turbo başlık diye.
Evet, Fantom Turbo onu az önce e, yakından çekelim şimdi. Evet.
Fan, arattırmaya Fantom turbo başlık derlerse.
Evet. Evet, bir de yakından çekeyim dedim böyle. Burada yazıyor, e, bakalım ne? Fantom Turbo Brush. Evet, böyle.
Hayır, başlık.
Da başlık yani şey için bu.
Hı hı.
Böyle yazarlarsa çıkar herhalde Turbo Brush.
Evet, arama motoruna bunu yazdığın zaman.
Fantom Turbo Brush. Az önceki şu şeyler dönüyordu içinde. Ee,
Yıkanarak şey yapabiliyorsun. Yıkayabiliyorsun. Kurutabiliyorsun yani.
evet. Ters, ters çevirdik.
Kirlendiği zaman. Hı.
Altı bu şekilde gayet iyi yani.
İçini temizleyebilirsin.
Evet.
Normal başlıklar gibi. Bak açma yerleri var.
Hı, evet böyle bu şekilde.
Ayak temizleniyor. Daha ben hiç temizlemedim. İki ayda da bu kadar yani.
Hı, evet. Hiçbir toz şeyi yok yani.
Ha, gayet iyi.
Evet, gayet güzel. Buradan takılıyor.
Çektiği için orada kalmıyor.
Hı, evet. Böyle dönüyor. Çok pratik ya. Hafif bir de.
Evet.
Benim de hoşuma gitti. Ben herhalde daha önce kullanmadım. Ama güzel, hoşuma gitti. Hafif yani. Hafif olması güzel zaten.
Yani memnun kaldığımız için.
Evet. Memnunuz değil mi bundan? Gayet memnunuz yani.
Memnunuz.
Yani. Böyle e, de kalkıyor, şey yapıyor.
Ya ben zaten bu süpürgenin pratik olması yönüyle çok seviyordum biliyorsun.
Evet.
Bu ayakta bir kat daha şey yaptı. Ee,
Yani daha çok toz alıyor herhalde muhtemelen.
tabii tabii çok iyi. Yani çekim gücünden ziyade işte diyorum ya, halılarda, aparatlar bu mesela yüzeylerde falan daha iyiydi ya şu ayak.
Yani. Evet.
Ama bu halıdaki kılı tüyü ya da kenarlardaki kılı tüyü top, topluyor yani.
Hmm. Evet.
İş görüyor.
Yani kendi firması mı yaptı, başkaları mı yaptı bilmiyorum da. Ee, belki bundan sonra ürü- şey böyle olacak. Muhtemelen şöyle şu biraz küçük kalıyor, basit kalıyor.
Bence kendi firması ya.
E, muhtemelen kendi belki kendi firması yapmıştır. Başkası.
Çünkü şu ismi kullanamazlar sanırım.
Evet yani ve güzel olmuş. Belki bundan sonra da e, belki böyle olacak şeyler, üretimler falan. Güzel olmuş yani, gayet güzel. Başka söyleyeceğimiz bir şey var mı?
Yok, küçük bir tavsiye.
Evet. Diğer yerleri aynı zaten. Motoru şeyi her şeyi aynı. Evet. Gayet güzel. Oldu o zaman. Ee, Aklımıza gelirse yine şey yaparız. Yeni videoda görüşmek üzere.